Yumurta, süt ve yağ karıştırdım. Tezgah üstüne yufkayı serdim. Şimdi sıvı harcımızı yufkanın her yerine gelecek şekilde dökeceğiz. Beyaz peynirin içerisine çok azıcık pul biber katıp çatal yardımıyla ezdim. Yufkamızın her yerine gelecek şekilde böyle serpiştireceğiz. Şimdi sıra bükme işleminde. Bir ucundan şöyle itiyoruz. İstediğimiz şekli verdik. Biraz kenarlardan şöyle düzeltelim. Şimdi bunu yağlanmış tepsiye alacağız. Böreğimizi tepsiye aldım. Şimdi birazcık bu sıvı harcımızdan kalmıştı. Hani süt, yumurta ve yağ koymuştuk ya. Kalan harcı da böreğin her yerine serpiyorum. Sonra üzerine bir tane çırpılmış yumurta sarısı sürüp 180 derece ısıtılmış fırına koyacağım. İyice kızarana kadar pişireceğim. Pileli böreğimiz pişti. Şimdi dilimleyip servis edeceğim. Pileli peynirli böreğimiz hazır. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolaydı. Oğluşum burada da <laughs> başında bekliyor yemek için. Gayet pratik ve lezzetli bir börek. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.